Herkese merhabalar sevgili dostlar. otuz Ağustos Cuma günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu arada İstanbul programı da kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz tahminlerimizi. Orada da yine dokuz koşulu bir program var. Herkesin otuz Ağustos Zafer Bayramı da kutlu olsun diyelim. Ve arkadaşlar başlayalım tahminlere. Bu arada kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler butonundan destek olalım. Bu hatırlatmayı da yapıyorum. Saat ikide ilk yarış koşulacak. Maiden mücadele olacak. İki yaşlı İngilizleri bin dört yüz metrede kum pistte seyredeceğiz arkadaşlar bu yarışta. dokuz safkan start almakta arkadaşlar. Bizim favori göstereceğimiz isim Cemal Paso idaresindeki bir numara Son of the East'tir. Bu safkan son iki yarışında ikinci oldu kum pistte. Bu sebeple burada favori gösteriyoruz. Bu ismi on yedi gün evvel ikincilik elde etmişti son yarışında. Peşi sıra üç yarıştır. üçüncü gelen Feyzullah Avcı ile dört numara Excellence'ı tercih edeceğim. Yani on yedi gün evvel son yarış üçüncülük ve üç yarıştır üçüncülük bizim için gayet yeterli bir e, sebep bu atı yazmak adına. O yüzden tercihlerimizde bu ismi de yine e, bulundurduk arkadaşlar. Peşi sıra burada e, Torun Eray yedi numarayı önereceğim. on dört gün evvel üçüncülük elde etti bu isim. Ve Akın Sözen'le beş numara Mardi Gras diyeceğim ki bu Mardi Gras arkadaşlar bu safkan e, ilk kez kum pistte çıkacak. Onun için de bir idmanları göstermek istiyorum sizlere. E, Mardi Gras'ın otuz yedi seksen yirmi dört kırk idmanıyla ben açıkçası e, burada net bir şekilde iyi koşabileceğini düşünüyorum. Aybar Fırtınası'nın otuz altı seksen yirmi üç seksenlik idmanı da dikkat çekiyor. O da ilk kez kuma çıkacak. Hani bir böyle büyük sürpriz arıyorum, bütçem var, daha fazla at yazarım diyen varsa bu ata da bu şansı verebilirsiniz. bir dört yedi beş iki şeklinde bir sıralamayı arkadaşlar bu koşuda belirlemiş bulunmaktayız diyebiliyorum. Bu arada tabii bir numara ve üç numaranın da bir gizli ekürü durumu söz konusu. Onu da belirtelim. İkinci koşu saat iki buçukta on altı handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim pist yarışı altı safkan start almakta. Bu koşuda arkadaşlar favori olarak göstereceğimiz isim son yarışı on dört gün evvel kazanan Onur Yıldız'la birlikte iki numara Anzaklı'dır. Rakip hanesinde Akın Sözen'le burada Beloboy dört numarayı değerlendiriyoruz. Peşi sıra arkadaşlar Alican İnci ile elli kiloda The Highlights beş numaraya da şans tanıyabiliriz. Hem bu mesafede bir yirmi üç on beşi var hem de elli kilo gibi son derece düşük bir kiloda start alacak. iki dört beş arkadaşlar bu koşuda fazla bir detay yok. üç safkanlı oyun önerimiz bulunmaktadır sizlere. Üçüncü koşuya geliyorum. Saat üçte koşulacak şart dört düzeyinde bir yarış olacak. üç yaşlı İngiliz safkanları iki bin yüz metre gibi bir uzun mesafede kum pistte start alacaklar. altı safkan var. Yine Azat'ın start aldığı bir yarış. Burada yine biz bir garanti oyun düşünüyoruz ama garanti oyun demek altı atı birden yazmak demek değildir arkadaşlar. Burada bir geniş kuponumuz olmayacak sizlere. Normal küçük kupon diyebileceğimiz bir oyun tavsiye edeceğiz.
Favorimiz üç numara Air of Supremacy'dir. İki yarıştır kum pistte kazanmasıyla dikkat çeken Safkan bu sene sadece iki yarış koştu. Buna rağmen ikisini de kazandı. Mehmet Kaya idaresinde favoridir. İdmanları bir göstereceğim sizlere arkadaşlar. Air of Supremacy'nin idmanını görüyorsunuz. Zaten e, Safkan e, hazır vaziyette geliyor yani bu sadece onu göstermek adına gösterdiğimiz bir idman. Onun dışında burada baktığımızda diğer isimlerde e, oyun önerimizde şöyle diyebiliriz ki dört numara Last Whisper yazılabilecek bir isim. Bir de arkadaşlar bir numara Kurt Reis e, yine oyun önerimde yer almakta. İbrahim Sefa Söğüt'le Last Whisper, Nevzat Avcı de Kurt Reis'e binecek. Kurt Reis çim pistte izlediğimiz bir safkan ama onu da tekrar bir idmanını göstermiş olayım. on altı buçuk, iki seksen ve yirmi beşlik idmanıyla kum pistine net bir şekilde gidebileceğini zaten gösteriyor. Hem de uzun bir idman, uzun bir yarış için etkili olacaktır. üç dört bir arkadaşlar, üç safkanlı oyununa garanti diyoruz bu koşu için. Geldim dördüncü koşuya, saat üç buçukta şart dört, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz metrede kum pistte çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan bulunmakta. Nevzat Avcı idaresindeki dokuz numara Erdoğdu. Bu koşuda arkadaşlar benim favorimdir. on gün evvel üçüncülük elde etmiş bir safkan. Aslında biz tabii on gün evvelki üçüncülüğünden değil de genel kalitesinden dolayı normalde de önerirdik. Ama on gün evvel üçüncü olmuş olması atı favorimiz haline getirmiştir. Bunu belirtelim. dört numara Şahsekin'i de tavsiye edeceğim. Ardından altı numara Mahirini diyeceğim. E, bu atlarda tabii ki baktığımızda yine yazılmayı hak eden isimler. E, Mahirini ve Şahsekin ikisinin de etkili performanslar sergileyebileceğini biliyoruz. Ve daha sonra da bir numara bizim son yarışlarda bocalamış olsa da altmış üç kiloda olsa da son hane için düşünülmesi gereken bir safkan olarak değerlendirdim. Mehmet Kaya idaresinde start alacak. Beşinci koşuya geliyorum. Satış bir düzeyinde. Satışlarda bir, iki, üç, dört miktarla ilgilidir arkadaşlar. Atların handikap puanı veya şart düzeyiyle ilgili bir anlam ifade etmiyor bilginize. üç yukarı İngilizleri iki bin metrede çim pistte seyredeceğiz. Burada on iki adet safkan start almakta. Arkadaşlar favorimiz Bekir Mert Mırık idaresindeki Full Throttle dokuz numaradır. Full Throttle'ın ben kazanmasını bekliyorum. Bu yüzden dokuz numara Full Throttle'ı tek olarak bırakıyorum. Bu grupta gerçekten onu yani zorlayabilecek isimler belki çıkar ama geçebileceğini zannetmiyorum diğer safkanların. Ya Rotavatör etkili koşar, Kinesis etkili koşabilir. E, Çakırlardan da iyi bir performans bekliyorum. Ama hakikaten burada Full Throttle'ın geçilmesi şu şartlar altında biraz mucizevi gözüküyor. O yüzden ben dokuz numarayı Bekir Mert Mırık idaresinde tek olarak bıraktım. Yani son yarışında üçüncü olmuş bir safkan. Bu mesafeyi seven bir safkan. E, hala daha etkili koşan bir safkan yaşına rağmen neden burayı kazanmasın? Grup çok müsait. dokuz numara bu sebeplerden ötürü tek. E, rakipler baktığımızda işte Rotavatör, Kinesis ve Çakırlardan bahsettik. O yüzden burada bir sıralı ikili vermiyorum arkadaşlar. Hani ikiden fazla olduğu için ikincilik için önerdiğimiz at sayısı. O yüzden burada bir sıralı ikili tavsiyemiz bulunmuyor.
Altıncı koşu Ertuğrul Gazi koşusu grup üç düzeyinde dört, üç yukarı İngilizleri bin dört yüzde kumda izleyeceğiz. Bu arada bir önceki yarıştaki verdiğimiz tek her iki altıyı da bağlıyor. O yüzden e, başka bir tek atmanıza oyunlarda gerek yok arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, alternatif tek isteyenler varsa e, bu altıncı koşuda yedi numara Warden Cliff'i Mehmet Kaya ile birlikte alternatif tek olarak bırakabilirsiniz. Tabii iki numara Dragon Pulse gibi çok ciddi bir rakip var burada. E, Tolga Yıldız idaresinde izleyeceğiz. Ve yine arkadaşlar Akın Sözen'le birlikte dört numara Kayı Bey'i var. E, bu yüzden de burada ben üç atlı bir oyunu daha çok tavsiye ederim. Ama diyorsanız ki e, burada ben işte e, yedi numara Warden Cliff'e çok güveniyorum, tek atacağım. O da tabii ki yapılabilecek bir şey. Zaten o yüzden alternatif dedik. İdmanları da göstereyim arkadaşlar. Bütün atlar hazır. Yani atların araları vesaire hiçbir şey etkilememiş gibi koşacaklar. Bunu belirtelim. Gold Cash'in bu arada iki yirmi görmüş olması çok dikkatimi çekti. Gold Cash'i oyun önerimizde aslında almadık ama zaten son dönemde formda gelen bir safkan. Ya böyle atları yazmak isteyen zaten yazar bir şekilde. Bütçeniz de el veriyorsa yazabiliyorsunuz. Ama benim esas oyun önerimde yer almadı. Onu belirteyim. yedi numara alternatif tek, iki ve dört ilavesi de burada düşündüğüm oyun şekli olmuştur arkadaşlar. yedinci koşuya geliyorum. Saat beşte kısa vade altı üç yaşlı İngilizleri bin iki yüz metrede çim pisti izleyeceğiz. altı safkan var. Favorimiz burada Rodop Güzel'dir. Onur Yıldız'la izleyeceğiz. dört yarıştır kazanıyor. Bir hafta evvel en son kazanmıştı. Bu atın kazanma ihtimali burada yine yüksek olacaktır. Hiç şüphe yok ki. iki numara Sarali Valontana'yı da tavsiye edeceğim. Mahmut Turan biniyor altmış kiloda. Son yarışı kumda ikinci oldu. Bir önceki yarışlarda sentetik ve çimde birazcık zorlanıyor. Ama e, bu mesafede baktığımızda daha evvel bir bir on otuz beşi var. Daha iyi dereceler zaten bütün atlar yapar. Onu da belirteyim ama e, atın e, baktığımızda e, gelme ihtimali grup biraz rahat olduğu için yine söz konusu. Bu yüzden iki numara Sarali Valontana'yı da oyun içerisine aldık. E, üçüncü bir at tavsiyesi konusunda burada arkadaşlar üçüncü bir at önermiyorum. Oyunu şöyle planladım. Dedim ki bu iki at yeterli olur. İsteyenler burada altı ata kadar çıkabilirsiniz. Burada bir başka bir sıralamaya gitmedim arkadaşlar. üç ve iki yapıp iki atla bırakabilirsiniz. Ama eğer e, bir önceki yarışı mesela tek geçtiyseniz, örnek vereyim iki teke çıktıysanız o zaman burada e, veya e, bütçeniz el veriyorsa burada altı atı birden yazabilirsiniz. sekizinci koşu saat beş buçukta kısa vade altı dişilere mahsus dört yaşlı Arap atların iki bin metre çim pist yarışı. Mehmet Kaya ile birlikte dört numara Natural burada favorimizdir. Daha sonra Mustafa Çiçekli yedi numara Belkısan'a diyeceğiz. Ve peşi sıra arkadaşlar burada biraz daha sürpriz, biraz daha cazip bir isim denemesinde bulunup iki numara Paris Özlemini Çetin Ok'la beraber deneyeceğiz. kırk altı günlük bir arasıyla gelen bir safkan burada etkili koşabileceği kanaatinde olduğum için bu ismi de son haneye eklemek istedim.
Gelelim dokuzuncu ve sonuncu koşuya. Saat altıda on altı handikap dört yukarı Araplar bin üç yüz metre çim pist yarışı. Gülnisa Can ve Muzat Can Ekürü, Kızgın Kral ve Onat Kut Ekürü, Obalı ve Karobey Ekürü olacak şekilde toplamda üç farklı ekürüyü izleyeceğiz. on yedi safkanın start alacak kalabalık bir yarış. Bu koşudaki favorimiz Akın Sözen idaresindeki üç numara Bertan Han'dır. on iki gün evvel kazandı safkan. Burada favorimiz oldu. iki numara Belinay Hatun Cemal Altun'la birlikte ikinci at tavsiyemdir. Ardından arkadaşlar Ekürler'den yedi numara Muzatcan diyeceğim. Mehmet Akyavuz idaresinde izleyeceğimiz safkanı tavsiye ediyorum. altı numara Onat Kut yine Nevzat Avcı ile önereceğim. Bir hafta evvel sürpriz bir galibiyete imza attı. E ve tabi diğer ekürden de on bir numara Obalı'yı bu koşuda tavsiye edeceğim. O da on bir numaralı safkan on bir gün evvel kazanmıştı. Son altı yarışının üçünü kazandı. Mustafa Çiçek biniyor. elli beş kiloda izleyeceğiz Turbo Sultan Defos temsilcisini. Evet, yani bu yarıştaki oyunumuza baktığımızda üç numara, iki numara, ardından altı numara, yedi numara ve on bir numara olacak şekilde bir oyun planlamasına gitmiş bulunmaktayız. Burada üç ekürüyü de yazıyoruz. Bir de üç numara ve iki numarayı ekleyip toplamda beş atlı bir oyun yapıyoruz diyorum. Diğer bir videomuz yayında, onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. İstanbul tahminlerini de izleyebilirsiniz. Bursa tahminlerini şimdi geride bıraktık. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler butonundan destek verelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.